Arkadaşlar şimdi hızlandırılmış bir çözüm e, buldum. Onu hemen size anlatayım. Araç T dört. İç ortam hava devir daim düğmesi biliyorsunuz. E, bu kapalıyken açık duruma aldığımda sisteme girmiyor. Şu anda kapandı. Basıyorum, açılmıyor. Açılmamasının sebebi buradan torpido gözünü söktüm, çıkardım. Bu bildiğiniz gibi e, arabanın Westinghouse'dan e, gelen e, hava vakumuyla devreye giren bir sistem. Bunun şurada şöyle bir tane gördüğünüz yuvarlak şeyi var. Vakum pompası var. Şu gördüğünüz siyah hortum e, hava şeyden motor e, fren Westinghouse'dan gelen hava bunun içinden şu kolu yukarı kaldırıyor. Yukarı kaldırdığı zaman devreye giriyor. Ama şöyle bir şey fark ettim. Bu tam dipteyken bunu devreye aldığınız zaman düğmesiyle bu yukarı kalkmıyor. Buna şöyle biraz elimle destek verdiğim zaman şu mesafeden sonra çekiyor yukarıya. Bunu şimdi buradan sökmek falan ölüm. Şuralara falan girip işte vidalarını vidalarını söküp bilmiyorum bir şekilde çıkarıp e, bu pompa niye çekmiyor? İçindeki e, contalarda mı bir sıkıntı var bilmiyorum. Gözden geçmesi gerekiyor ama ben şu anda kış günü hava soğuk. Uğraşamayacağım. Buna şöyle bir çözüm buldum. Tekrar göstereyim. Düğmeyi kapatıyorum. Tam aşağıya iniyor. Açtığım zaman geri yukarı çekmiyor. Şöyle elimle takviye yapmam gerekiyor demiştim. Bunun altına şöyle bir tane parça koyduğunuz zaman şuraya, bu tam aşağı inemediği için yukarıda rahat kalkıyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. O yeşil parçayı oradan çıkarsam çalışmıyor. Bilmiyorum, arabanın bunun tam aşağıya inmemesi arabanın frenin şişmesine neden olur mu olmaz mı, onu da denemeden anlayamayacağım ama şu anda dediğim gibi şuraya koyduğum parçayla geçici olarak buna bir çözüm bulmuşum gibi görünüyor.